Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Kıymetli kardeşlerim, muhterem Müslümanlar, Stressiz Hayatın Formülleri 4, Sabır. Bu videomuzda sabrın 3. bölümünü ele alacağız. Sabrın 3. bölümünü sabrın faziletine, kuşanılması gerekli olan bir erdem olduğuna delalet eden delillerden bahsedeceğiz kardeşlerim. Ayetlerden bahsedeceğiz, hadis-i şeriflerden ve Selef-i Salihinden aktarılan bir eserden bahsedeceğiz. Kardeşlerim, Allah Azze ve Celle Celle Celaluhu Ali İmran suresinin 200. ayeti kerimesinde şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman eden kullarım, isbiru, sabredin. Yani ne demek? Hayatınızda sabrı kuşanın. Yani o sabrın ikinci bölümünde şeyden bahsederken, bela karşısında ayakta durmaktan bahsederken gençlerimizi ilgilendiren bir konu vardı. O aklıma gelmemişti. Burada araya serpiştirmiş olayım. Kardeşlerim, genç bakıyorsun, bir sene boyunca, hatta lise birinci sınıftan sonuncu sınıfa kadar üniversite kazanma hayaliyle ders çalışıyor, sınava çalışıyor, ekstradan dershaneye gidiyor, ek takviye alıyor konuları anlama noktasında, test çözüyor vesaire. Üniversite sınavı geldiği zaman işte kazanamıyor bir sebepten dolayı. Bir şey oluyor, kazanamıyor yani. İstediği şekilde geçmiyor sınav, işte dikkati dağınık oluyor, o bu şu vesaire, stresten kaynaklı belki. Daha sonra ayakta kalamıyor. Bakıyorsun hayatı yıkılıyor. Bakıyorsun kendisini <laughs> yerlerden yere vuruyor. Halbuki Allah Azze ve Celle buyuruyor ki yellezine amenu isbiru, sabredin. Niye? Çünkü ben sizi mallardan kısarak, canlardan kısarak, korkuyla, endişeyle, açlıkla sınayacağım. Yani bu ne demek? Ben sizi sınama çeşitlerinin tamamıyla sınayacağım. Kiminizi bir sınama çeşidiyle, kiminizi başka bir sınama çeşidiyle sınayacağım buyuruyor. Dolayısıyla üniversiteli genç kardeşim, sana düşen çalışmaktır, sebebe sarılmaktır. Sen sebebe sarılacaksın ama sonucu Allah Azze ve Celle yaratacak. Sonuç olumsuz çıktı mı ayakta ancak sabırla kalacaksın. Ve sabiru, ve birbirinize gerçek manada sabrı telkin edin.
Şimdi kardeşlerim bakıyoruz. Yani artık hayatın içerisinde meşgaleler arttı. Modernizmin, sekülerizmin, materyalizmin, kapitalizmin hayatımıza soktuğu, bizim de bir türlü hayatımızdan çıkarmayı başaramadığımız tehlikelerle sürekli iç içe yaşıyoruz. Bir misal verecek olursam, yani sabahtan akşama kadar birisi, mesela bu hepimizin başına gelen afet, Allah terk etmeyi nasip eylesin. Bakıyorsun yarım saat Kur'an-ı Kerim okuyamıyoruz ama Facebook karşısında, WhatsApp karşısında bakıyorsun saatlerimiz geçiyor. İşte açıyorsun o telefonun şeyini, internet bölümünü, mobil veri var orada. Bakıyorsun işte bugün akşama kadar sosyal medyaya, işte YouTube'a ne kadar vakit ayırdım. Bakıyorsun 2 saatini ayırmışsın veya ayırmışız. Kur'an-ı Kerim okudun mu? Nafile namaz kıldın mı? Elini açıp Allah'a 10 dakika yalvardın mı? Yok. İşte bunu başarmamız mümin kardeşler olarak birbirimize sabrı telkin etmemize bağlıdır. Peki aslında bundan ikinci bölümde bahsedecektim ama araya unutmam hasebiyle serpiştirmiş olayım kardeşlerim. Ya eyyühellezine, yine Mevlamız Bakara suresi 153. ayet-i kerimede buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu, Ya eyyühellezine amenu, ey iman eden kullarım, ista'inu bis sabri. Sabırdan destek alın. Yani ne demek? Sabırla yardım isteyin. Yani benden yardım istemeniz sabır erdemini, faziletini kuşanarak onu böyle yani onu telebbüs ederek bir kıyafeti giyinir gibi sabır elbisesini, libasını giyinerek destek alın ve böylelikle benden yardım isteyin. Yani sabır olmadan yardım isteyemezsiniz. Sabrınız olacak. Daha ve salati, yani namazla yardım isteyin. Ayet-i kerimede dikkatimi çeken nokta kardeşlerim şurası. Mevla Teala ayet-i kerimede amenüsta'inu bis sabri ve salah buyurdu. Yani salattan önce sabırdan bahsetti. Yani sabırdan destek almamızı istiyor Mevla. Niye? Çünkü sabrın varsa namazın da vardır. Yani önce sabrı kuşan, namazın ön hazırlığı olan, senin namaza çekecek olan, seccadeyi alıp da namaza durmanı sağlayacak olan, camiye gidip de 5 vakit namazı cemaatte kılmanı sağlayacak olan o sabrı kuşan ki namazı da rahatlıkla zorluk çekmeden kılabilirsin.
İnnallâhe ma'as sabirin. Muhakkak ki Allah Celle Celaluhu sabredenlerle beraberdir buyuruyor. Yine Mevlamız Ali İmran suresi 146. ayeti kerimede Vallahu yuhibbus sabirin. Allah sabredenleri sever. Ne demek bu? Sabırsızları sevmez. Onlardan razı olmaz. Onları mükafatlandırmaz. Yine Mevlamız Celle Celaluhu Bakara suresi 155. ayeti kerimede ve beşşiris sabirin, sabredenleri müjdele. İşte onlar ellezine, onlar benim öyle seçkin kullarımdır ki İzâ esâbethum musibe, onlara bir musibet isabet ettiği zaman, işte bakıyorsun yakın zamanda malumunuz olduğu üzere 3 hafta önce aşağı yukarı bir deprem felaketiyle karşı karşıya kaldık. Bakıyorsun Müslüman baba kızını kaybetmiş, enkaz altında elini tutuyor ama inna lillah ve inna ileyhi raciun. Bu tercih ifadesini Allah'tan geldik, ona gidiyoruz. Ne ben bana aidim, ne çocuğum bana ait diyor. Sabırla ayakta kalıyor, Allah'a sığınıyor, Allah'a iltica ediyor. İşte deprem, felaket, musibet, hastalık aklımıza gelemeyecek, gelmeyecek, hayalimizin yakınına bile yaklaşmayan ne kadar belalar varsa mübalağa olması hasebiyle o belalar karşısında mümini ayakta tutacak olan manevi kolon kardeşlerim inna lillah ve inna ileyhi raciun. İşte bunu söylemekte sabırdan geçiyor. Yine ayet-i kerimeleri çoğaltabiliriz. Bu kadarlıkla iktifa edelim kardeşlerim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyorlar. Hepimizin dilinde olan ama belki hepimizin duyduğu, ezberimizde olan hadis-i şeriftir ama zikretmekte fayda vardır. Tekrarda fayda vardır. Men sabera zafera. Kim sabrederse menziline, hedeflediği noktaya ulaşmak suretiyle başarır, zafere ulaşır. Yine başka bir hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki inneme sabru inde sadmetil ula. Sabır bela başına geldiği anda gösterilir. İşte bu zor. Hastalık geldiği anda sabretmek, o başında sabretmek, trafik kazası oldu başında sabretmek, orası zor. Allah o manevi makamı ihsan eylesin kardeşlerim. Yine Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz'den aktarılan bir eser var. O da sabrın önemini bir teşbihle bize anlatır kardeşlerim. Buyurur ki Bedende şu baş ne ise kardeşlerim iman da sabır odur. Yani tabiri caizse imanı bir bedene benzetiyor. Başını, imanın başını da imandaki sabrı da bedendeki başa benzetiyor kardeşlerim. Baş yoksa bedenin bir kıymeti yok. Baş yoksa bedenden can çıktı. Sabır yoksa imanını kaybedebilirsin diyor kardeşlerim. Yani nasıl başsız beden olmuyorsa aynı şekilde sabırsız da iman olmaz buyuruyor Mevla Teala. Bu ayetler ışığında, bu hadis-i şerifler ışığında, bu eser ve benzeri eserler ışığında kardeşlerim sabrı kuşanıp ayakta kalmayı Allah bize nasip etsin. Adım adım da sabırsızlıktan kaynaklı depresyondan, stresten uzaklaşmayı bize nasip eylesin. Allah'a emanet olun. Selamun alel murselin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.